Mars enerjisini hayatın hangi alanda gösterdiğini, eylemlerini nerelerde sürdürmeyi tercih ettiğini, kendisini ortaya koyabilmek için hangi alanlarda hareket etmesi gerektiğini ve mücadele ve çatışmanın yaşamın neresinde görüleceğini horoskopta Mars'ın yerleştiği ev gösterir. Mars horoskopta eğer birinci evde yerleşirse burası aynı zamanda yükselen burçtur. Kişi kendini ön planda tutan, inatçı, kavgacı, enerjik biri olabilir. Ancak genellikle çok sabırsızdır. Acele ve hızlı davranışlar yüzünden kaza ve sakarlıklarla çok sık karşılaşabilir. Mars'ın zor açılarında baş ve yüzde yaralar oluşabilir. Yaşamda şiddetli olaylar da yaşanabilir. Bu kişi başkalarına uyum sağlamakta zorlanabilir. Kişi dış dünyaya karşı genellikle savaşçı bir maske takınmış gibidir. Mars burada kendi evinde olduğu için de güçlü olarak özelliklerini ortaya çıkaracaktır. Liderlik yeteneği, inisiyatif alma, motivasyon, cesaret ve atılganlık yüksektir. Bu yerleşim çok büyük fiziksel güç verir ancak kazalara da her zaman dikkat etmek gerekecektir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz